Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle Minecraft videosu geliyor. Normalde Toprak benim. Benim ismim ama o telefondan kardeşim oynadığı için ve YouTube kanalı bunda olduğu için bundan çekiyorum ben. Gel Poyraz.
Ben anlıyor.
Bugün güzel yani eğlendirici komutlara bakacağız. Yani kolay komutlar ve manhunt gibi bir şey yapacağız. Çakmak yaptım. Kardeşim ölmüş. Her şey, bütün eşyalar gitmiş. Üf. Bu arada burayı da yaptım ben.
Arkadaşlar ben de abinin yanına yiyorum ayakta. Git. Gitme. Gitme.
Evet, bam. Direkten gidemiyoruz doğru ya. Kardeşim gelmiş. Bir süre vurmasın, vurma bana dedim.
Ama burada da ayağı var.
Beraber oyunu bitireceğiz. Poyraz az bir sessiz ol. Gel. Ah, yaptım. Hep zaten tek alıyor niyeyse ya.
Ben ona aslında birer tane al dedim ama.
Canım girmedi.
Gel Poyraz gel.
Benim gözüm var.
Ya.
Hadi gelmezsiniz ki. Gelmezsiniz. Aa!
Suda parlayan bir kovanın üstünde duruyor. Yemekleri onlara ulaştırmak için uzun bir
Arkadaşlar öldük ve manhunt bitti. Kaybettik ama
Ben
isterseniz sonra
ölmedim ben arkadaşlar. Ölmedim.
Kardeşim bir kere öldü, ben de öldüm. Ve bitti.
Ama bir sürü ayağı var.
Görüşürüz. Sonraki videomda yine Minecraft video çekeyim herhalde. Haydi görüşürüz.
Arkadaşlar.